Kızılay'da toplandığını söylemiştik. Toplumsal olaylara müdahale araçları müdahale etti kitleye. Kalabalık şu anda TOMA'ya karşı Kızılay Meydanı'nda. Kameraman arkadaşım Melih Baytürk gösteriyordur. TOMA'ya müdahale ediyor. Evet. Evet, TOMA araçları birbirlerine çarpıştılar. Bu hengamede çok kalabalık. Kalabalığın sayısı gerçekten çok fazlaydı. Kızılay Meydanı tamamen dolmuştu. Şu anda TOMA bir yandan tazikli suyla kalabalığı dağıtmaya çalışıyor. Bir yandan da iç içe geçtikleri için 4 TOMA aracı oradan ayrılmaya, oradan çıkmaya çalışıyorlar. Şu ana kadar polise yönelik herhangi bir taş atılmamıştı TOMA'ların hareketine kadar. Ancak kalabalık trafiği kapatınca polis anonsuna başladı. Az önceki yayınımızda aktardık. Evet, Kızılay şenlik gibi başlayan protestolar Kızılay'da yine tazikli suyla müdahaleye neden oldu. Çevik Kuvvet Polisi yaya olarak da ilerliyor. Bazı kişileri görüyoruz. Evet, TOMA'nın önünde geçmesini engellemeye çalışan, Türk bayrağı tutan ve evet, gazlı müdahale de başladı. Çevik Kuvvet kalkanlarıyla, coplarıyla yürüyüşe geçti. Kasklarını takmış ve gaz bombaları atılmaya başladı. Kalabalığın büyük kısmı Ziya Gökalp Caddesi yönüne ilerliyor. <clears throat> Kameraman arkadaşım Melih Baytürk'ün gösterdiği istikamet Ziya Gökalp Caddesi istikameti. Kızılay Meydan'da 4 adet TOMA aracı, 2 adet şorttan tipi Akrep adı verilen araç müdahaleye devam ediyor. Yukarı bölümde 2 adet TOMA aracı daha görüyoruz. Kalabalık. Evet, gazla da birleşen tazikli suyla buradaki kalabalık Ziya Gökalp Caddesi'nden ileri noktaya doğru ilerlemeye başladı. Çevik Kuvvet Güven Park'ta bekledi günlerdir. Şimdi Güven Park'tan çıktı, kalkanları ve coplarıyla ara sokaklara dağılıyor. Bu görüntünün üzerine elbette çok fazla şey anlatmak gereksiz. Kuğulu Park'ta başlayan barışçıl gösteriler çok sayıda grubun katılmasıyla 10 bine yakın kişinin toplandığı bir protesto alanına dönüştü. Bugün Kuğulu Park ve Tunalı Hilmi Caddesi girişi. Yaklaşık bir saat önce oradan başlayan yürüyüş burada Kızılay Meydanı'nda sona erdi. Meydana gelen kalabalığın içinde çarşı taraftar grubu dikkat çekiyordu. Burada havai fişeklerle adeta bir kutlama gösterisi de yapmışlardı. Şu anda evet, sizler de görüyorsunuz, ileri noktada TOMA araçları Ziya Gökalp Caddesi'nden kolej istikametine doğru ilerliyor. Hemen arkasında da sayılarının yaklaşık 300 olduğunu tahmin edebildiğimiz Çevik Kuvvet ekibi yaya olarak ilerleyişini sürdürüyor.